Çok güzel bir menkıbe vardır. Böyle bu mevsim gibi çok sıcak bir mevsimde zatın birisi buz satıyor. Tabii hava da çok sıcak. Sıcak olunca da buzlar erimeye başlıyor. Diyor ki ne olursunuz sermayesi biten adama yardım edin. Evet. Yani sermayem gidiyor diyor yani benim. Bu buz benim sermayem. Siz almazsanız değil mi? Akşama kadar eriyip gidecek, elim boş kalacak, sermayem bitecek. Gerçekten de kıymetli kardeşlerimiz, hani vakitten söze girdik. Hayat böyle bir şey işte yani. Dakika dakika, saniye saniye geçip gidiyor. Kısacası sermayemiz bitiyor. Zaten onun için de güzel bir tabir vardır. Ömür sermayesi derler değil mi? Ömür de bir sermayedir. İnsanın güzellikler kazanacağı, ahirete bir takım kazançlarla gideceği Allah Teala'nın verdiği bir ana maldır. Sermaye diyoruz yani. Ana mal demek. Maya demek. Ana maya. Evet, sermaye. Farsça bir kelime. Ana maya. Onun için de özellikle bu seyri sülûk dediğimiz manevi yolda en önemli disiplinlerden biri de vukuf o zamanı, yani zamanın farkında olmak. Geçen dakikaların, doğup ve batan güneşin, gecenin gündüzün farkında olmak. Bunların üzerine acaba bir güzellik mi düşürüyoruz biz? Allah korusun, daha tehlikelisi yanlış lekeler mi düşüyor yoksa boş mu geçiyor? Tabii hepsinin ayrı ayrı bir müeyyidesi var. Güzelliklerle donanırsa böyle, hani çiçek çiçek bezenirse hayat güzelliklerle, ameli salihlerle, hizmetlerle, o adeta bir gülistan oluyor hayat. Bazen de kupkuru bir toprak oluyor. Allah muhafaza, bazen de üzerinde dikenler, yabani otlar bitiyor. İşte yabani otlar nedir? Dikenler nedir? Mekruhlardır, haramlardır. Böyle savunulamayacak şeylerdir. Onun için inşallah hepimiz gayret etmeliyiz. Allah'ın bize verdiği bu hayat hazinesini, hayat sermayesini güzel bir şekilde geçirmeye. Netice Cenab-ı Hak bize istirahat içinde vakitler veriyor. Uyuyun diyor ama uyurken bile şuurlu olmamızı Resulullah Efendimiz bize öğretiyor. Uyurken bile Allah'a teslim olarak, yüzümüzü Cenab-ı Hakk'a teslim ederek, imanımızı bir kere daha ikrar ederek, yani uyurken de şuurla uyumak, adeta kendimizi ilahi korumaya teslim etmek, kalktığımızda da yine hamdle başlayıp yeni bir güne, yeni güzellikler niyetleriyle başlamak.